Ya nasıl? Mesnevi Mevlana gibi. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım sen neden? Neden Allah'ım neden? Neden? Neden Allah'ım neden? Neden Allah'ım neden? Neden Allah'ım neden? Allah'ım neden neden? Ya Alp orada var ya ölmememiz lazımdı ya. Ama bak var ya biz bak hata yaptık. Bak nerede hata yaptık ben sana söyleyeyim mi? Biz orayı aldık ya şeyi, dağa çıkmıştık ya. Biz her tarafı hemen kapatmamız lazımdı.
Aynen.
Biraz dağınık oynadık.
Arkadan iki tane adam geldi. İkisini aldım, sonra soldan da geldiler.
Tekin tepelere atlayalım mı? Yok. Nereye atlıyoruz? Anarşik araziye atlayalım mı? Ne diyorsunuz? Olur mu?
Olur.
Hadi atla. Çok kişi atlıyor galiba oraya. Çok uzak ya buradan orası. Şey açarak gideceğiz mecbur. Şemsiye.
Hep X'e bas.
Ya ben yine kadın oldum ya. Ben yine kadın oldum neyse. Var mı gelen Eren, görüyor musun sağdan soldan kimse hiç?
Yok. Gelen yok.
Bura vardır ya, buranın lootu çünkü iyi. Şu en sondaki gri eve gidiyorum ben he. Kerem canım abicim bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi internetle alakalı sorun var değil mi? Olabilir, tamam. Şimdi güzel kardeşim benim. Sen orada bize bütün adamlar şey yapmış, gelmişler, bir savaş içindesin. Durup orada hani ben dur şu şeyi yapayım dediğin anda, yeni kapatıp açık dediğin anda zaten ölmüş olacağım. Öldüğüm zaman zaten bir şey izleyemeyeceksin çünkü ölmüş olduğum için. Yani birazcık düşünürken, birazcık çok değil. Şöyle mantıklı düşünün. Ben ölsem neyi izleyeceğiz ki? Birbirimizi mi izleyeceğiz? Oradaki adamları alsaydık eğer, oradan sonra hemen düzeltecektim. Önce dedim şu adamları bir alayım. Siz misiniz arkadaşlar? Neredesiniz?
Aynen.
Beş.
Atladı mı kimse buraya?
Yok, görmedim ben.
Yok atlamadım. Ben de
Hiçbir şey yok mu ya? Silah milah. Neyse. Hadi çıkalım bakalım. Şurada bir tuğla gibi bir şey var. Silah mı o? Silah var.
Ben atış rampası buldum. Onun için çok acele etmeyin yani.
Oo, atış rampası manyak işe yarıyor. Ben çok seviyorum onu. Harbiden çok seviyorum ben onu. Ne oluyor? Kim resim çekiyor? Ya oyun. Bunu da al. Dur bakayım. Hiç güzel loot çıkmadı yalnız ya buradan.
Aynen. Ay şurada otel var bak, işaretleyeceğim.
Şuraya gireyim ben.
Orada çok güzel şeyler çıkıyor. Gidelim mi? Çok yakın zaten.
Dur koçum, ben şimdi şuradan bir üste çıkayım da. Bir şey çıkabilir buradan. Chest oluyor genelde burada ama. Bakayım bir. Ya mermi falan vardı. Chest çıkmadı ya. Allah Allah. Hiçbir şey çıkmadı bu sefer ya. Normalde burası güzeldi ya. Ya da belki de ben mi bulamadım hiçbir şey. Ben oturayım da biraz şey yapayım.
Ben de bulamadım.
Tamam. Var mı siz bir şeyler bulabildiniz mi?
Yok, ben bulamadım.
Eren sen?
ben buldum.
Vay koçum.
M4 buldum ben tek. Aha hazine.
Daha ne bulacaksın? M4 buldum diyor ya. Ya Alp'e bak. Alp var ya az çakal değil ha.
Onur abi hazine buldum. Gel sen aç.
Yok yok aç oğlum aç. Ben şöyle şuralardan dolaşıyorum. Artık kimse çıkmaz önümüze.
Onur abi yayında hala açık mı?
Açık açık.
Tamam.
Açık. Dur bakayım. Bir dakika. Sağ elimi kaldırdım. Şimdi bir dakika. Selam. Ya beyler kusura bakmayın ya. Diğer şeyin diğer chat açık kalmış da. Ne yazmış? Yiğit Asar hoş geldin. Yavuz tamam havada. Eyvallah Yavuzcuğum. Vahit hoş geldin. Kapatmanız lazımdı. Kapatmanız lazım. Abi oyuncu kariyeri ne zaman gelecek? Pazartesi falan olabilir. Oyuncu kariyerini çok beğeniyorum abi. Emre. Eyvallah Emre'cim. Abi cevap oyuncu kariyeri ne zaman? Pazartesi olabilir. Özür diyor Kerem. Bir arada bir yayınlar. Sağ ol Arhan. Ya dediğim gibi arkadaşlar az önce Şimdi adamlar her yerden bastırmıştı. Kimdi o? Kerem. Her yerden bastırmıştı. O anda yani şey yapsaydım, yani yayını falan yapmaya çalışsam zaten ölecektim. Hani bir anlamı yoktu zaten. Beyler bak şurada bir adam bir tane merdiven yapmış, gördünüz mü? Gerçi Alp'miş ya. Abi Alp'e baksana, Alp.
Abi beni bekleyin.
Alp uçuyor ya. Nerede? Kaç? Sayı ver. Aha. Gördüm. Vur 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 vur.
Geliyorum.
Tamam yürü. Sarıyor, kendini sarıyor. Belli yani. Lan.
Abi bak.
Öldürdüm. Lan denize düştü ya.
Al al al. Al al al. Lan Allah kahretsin, bir şey göremiyorum ne nerede.
Bir kişi daha var.
<laughs>
Bir kişi daha var.
Bir şeyler daha aldım ama. Lan görünmüyor denizde ya.
Bana da bana da saklayın.
Buna
Lan nerede var adam?
Bana da saklayın.
Eren söylesene nerede adam?
Görmedim abi.
Hadi yürüyün gidelim şuradan.
<laughs>
Beyler.
atış rampasını koyayım mı?
Hayır hayır. O bize sonra lazım olacak.
Aha bomba atar.
İyi bayramlar abi. Eyvallah. Kobra Mustafa. Abi Fener kariyeri oynadın sonra bir şeyler oldu. Niye çekmedin canımı? Ya şey olduk. Artık böyle çok şampiyon olmaya başladık. Yani böyle herkes yenmeye falan başladık biraz. Ondan dolayı biraz sıkıldım ya. Abi derbi kaç yaşlar? Bilmiyorum yani ben 10 kişi yeni mi yapılır? Yine de olsun. Selamünaleyküm. Neyse geldik hadi bakalım.
Hadi.
Gel, bak burada daha gelmemişler galiba buraya. Buraya şey yapabiliriz. Bakayım. Yok gerçi kapılar açılmış ya.
Gelmişler ya, gelmişler.
Aynen gelmişler.
Gelmişler.
Ne? Küçük şey ne ya?
Bende de var.
Oho adam beni bulmuş. Ben görmüyorum sabahtan beri ya kameradan dolayı.
İksir iksir.
Beyler oyun bir de buraya doğru küçülüyormuş var ya.
Balon düşüyor balon.
Bir de oyun buraya doğru küçülüyormuş var ya. Ben bu evin üstüne harbi diyorum. Burayı ben tarumar ederim.
Balon orada balon.
Bırak şimdi varalım dur. Şuralardan bayağı bir şey kasmamız lazım. Abi videonun çok kaliteli, oyuncu kariyerini seviyorum. Sağ abi oynarken sanki içindeymiş gibi oluyor değil mi FIFA'da PS'de var. Aynen öyle oluyor. Hele ki ben bir de fazla hissediyorum onu. Güzel.
Aa şurada hazine var. Oraya gideceğim.
Fena takıldık az önce. Ben burada bayağı bir şey kasacağım.
Nerede?
Denizin ortasında gördün mü Eren? Beni korusana, gidip alıp geleyim.
Ne oldu? Biri mi öldü? Aha.
Orada tamam.
Haritanın içine girelim bir önce. Ondan sonra yer yapalım. Neredesiniz?
Sen gidiyor musun? Sen git sen git.
Tamam.
Beyler gelin, bırakın deniz ortasını. Gelin çabuk girelim şuraya. Sonra kaçarız.
Geliyorum.
Bak burada dağ falan varsa çıkalım Alp hemen üstüne. Burada bir şeyler var ama.
Şu yanımızda vardı, o da alanın içinde değil.
Burada bir şeyler var ama sanki buraya da gelmişler abi.
Onur abi senin sevdiğin silahı aldım.
Abi her tarafa gelmiş. Her tarafa gelmiş adamlar. Baba chest buldu be. Baba chest buldu be. Chest'in kralı. Neymiş bu bakayım? Bunu boş ver. Şu anda bak. Selamlar abi, yayınlar. TFO Görkem. Hoş geldin. Abi sen hoş geldin Görkem. Abi sen çok dinliyorsun. Evet, sen dinleyici iyi olur. Baron Teşkilat hoş geldin. Şimdi. Aynen Yavuzhan doğru. Fazla biraz kaptırıyoruz kendimizi ya. Aa önümüzde bir şeyler yapmışlar ya, dikkat.
Tamam.
Hayırdır? Buraya gelmişler çakallar. Hayırdır oğlum, neredesiniz lan? Aha yukarı evi kuruyorlar. Dikkat, evi kuruyorlar.
Geliyorum.
Nerede Alp?
Gitmişler.
E tamam, biz burada kalalım o zaman.
Aynen.
Kalmayalım mı?
Burası çok ortada ya.
Ne yapalım? Aa, adam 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 karşımızda.
Aa önümüzde önümüzde.
Kaçın.
Hadi öldürün onu.
Aa,
Ay bunu öldür.
geliyorum.
Öldür onu Alp.
Orada. Alın onu.
Öldürdüm.
Çok güzel. Sen onu öldür.
Aldım onu.
Allah.
Bir tane daha geldi.
Ne oluyor? Lan yandan da geldi.
Roket vuruyor. Roket vuruyor.
Bekle geliyorum, bekle. Nerede o?
Helal aldı onu.
Aldın mı onu? Geliyoruz Eren.
Aldı.
Aha öldü.
Geliyorum.
Gelin. Gelin gel gel. Bir tane daha.
Aa gel adam gel. Onur abi yanında, Onur abi yanında, Onur abi yanında.
Yanımda yanımda.
Lan! Alp vur şunu!
Hadi abi.
Siktir ya.
Hadi be.
Ah.
Lan ben de var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Ahmet ben onu şey zannediyorum ya, Alp zannediyorum. Diyorum ki lan ben Eren'i kaldırayım, o da Ahmet'i kaldırır diyorum ya. Lan Allah kahretsin ya.
Ah be.
Neyse. Bir dakika durun bakayım. Becerildik diyor Görkem. Aynen öyle oldu. Şu an eğer yine yayın gitti kesin biliyorum. Dur bakayım. Burada mısınız? Başlayalım mı? Beyler. Çocuklar ben kaçıyorum. Biraz işlerim var. Ya da bir dakika dur ya. Bir dakika dur. Yok gitmedi abi diyor. Abi çok noobsun. Doğru söylüyorsun Mert ya. Fazla şey yapamıyorsun. Fazla oynayamıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, şimdi bu yayını kapatıyoruz. Fenerbahçe maçı heyecanı var üzerimizde. Galatasaray'larda da vardır. İki takımda da vardır. Yarın bir de Beşiktaş maçı var. Bu hafta ligin kaderi belli olabilir. Bakalım neler olacak. Akşam göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.